Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir Grand Truck Simulator 2'nin videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine Scania aracımız var. Geçen sefer biliyorsunuz bu aracı alıp modifiye etmiştim. Ve bir sefer yapmadan tabii ki olmaz. Şu arkadaki dingili de indireyim. Küçük bir sefer yapacağız bugün arkadaşlar. Bakalım bizim canavar ne işler çıkarabiliyor. Eminim güzel işler çıkaracaktır. Saat 5 arkadaşlar. Akşam yani karanlık çökecek. Görmüş olduğunuz gibi böyle haritada da hemen göstereyim yerimizi görüyorsunuz. Dorseyi o taraftan alıp bu aşağı olan yere getireceğiz. Ya bu şimdi şöyle bir sorun var. Aracın arkasını çok kaldırdık, önünü çok indirdik. Bunun getirdiği bazı olumsuz şeyler var. Mesela farların çok iyi aydınlatmaması. Büyük ihtimalle çok iyi aydınlatmayacak. Bakalım şimdiden yani onu söyleyeyim. Çünkü önceki yaptığım araçlarda da böyle oluyordu. Scania normalde çok geniş aydınlatır fakat bu iyice arkası kalkmış, önü inmiş olduğu için büyük ihtimalle iyi aydınlatmayacaktır arkadaşlar. Şöyle ufaktan çıkalım yolumuza. Bunları da açayım ben. Zaten 6 olduğunda aniden kendisi alıyor yanlış hatırlamıyorsam. Dediğim gibi o sorun kötü olacak biraz. Bence bu sorun da düzeltilse iyi olur. Gündüzleri farları açtığımızda görünmüyor bir şey. Gündüzleri de aydınlatma yapmalı. Az da olsa. 6 oldu mu görüyorsunuz. 18.00'da aydınlatmalar açılıyor. Dediğim gibi görmüş olduğunuz gibi farın aydınlatma şeyini görüyorsunuz arkadaşlar. Alanını görüyorsunuz. Bunun nedeni demiş olduğum gibi aracın önü çok aşağıda, arkası yukarıda. O yüzden aracın farlarının geliş açısı değişti. O yüzden de böyle kötü aydınlatması oluyor arkadaşlar. Çok önemli mi? Değil. Ha, şimdi gaza geldik, yine basıyorum gaza. Bir yere vuracağım, kıracağım arabayı. O kadar para verdim bir daha. <laughs> Ama gerçekten de güzel bir araç ortaya çıktı arkadaşlar.
Kendime bir tane dorse almam lazım ya. Böyle sürekli başka dorseleri almaya gitmek pek hoşuma gitmiyor. Dorse alacağımız yere geldik arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dorseyi taktık ve harekete geçtim. Görüyorsunuz 10 numara olmuş ya. Lan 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 lan. Duvara doğru gidiyormuşum ha. Şöyle çıkalım hemen. Karanlık oldu iyice. Hava karardı iyice. Lan. Hafiften vurduk ya. Bunları hararet yapmaz herhalde. <laughs> Fazla hız yapmamaya çalışacağım. Tabi biraz çıkayım da bir 90'la falan sabitlerim herhalde. Ama bir bakalım bu dorseyle ne kadar hız yapabilecek.
Hala da rahat çıkıyor ha. İyiymiş. Lan lan lan. Ya ben yavaşlayayım şimdi. Ben sizi araçla baş başa bırakayım biraz arkadaşlar. Onun sesini dinleyin.
Lan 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 lan, direksiyon tutmuyor ya. Yavaşlayalım, burada gişelere geldik. Bundan sonra zaten yükü teslim edeceğimiz yere gireceğiz arkadaşlar. Şöyle oradan yanlışlıkla kayıtta çıktım arkadaşlar. <laughs> Elim çarpabiliyor bazen şuraya. Düz gideceğim abi ya. Ne sağa sola saptırıyorsun sürekli beni ya. Buradan da dönmeyeceğim. Direkt o kenardan dönüp gideceğim. Yani buradan dönüp gideceğim. <laughs> Arkadaşlar bugünkü bölümün de sonuna geldim. Lütfen kanala like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.